Teşekkür ederim Sayın Başkan, Sayın Rektörüm, saygıdeğer misafirler. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şimdi sempozyumumuzun adı Harşit Savunması. Harşit Türk tarihinde iki bakımdan önemli. Sayın Valimiz de açılış konuşmasında söyledi. Birincisi Karadeniz'in ve Anadolu Türkleşmesinde Türkler genellikle Anadolu'ya gelmek için Harşit Vadisi'ni ve Kelkit Vadisi'ni kullandılar. Yani Fatih Sultan Mehmet 1461'de Trabzon'u Görele'yi, Tirebolu'yu ele geçirdiği zaman, Giresun'u ele geçirdiği zaman iç bölgelerimiz, kırsal bölgelerimiz zaten Türkler tarafından işgal edilmişti. Yani buralar Müslümanlaştırılmıştı. İkincisi de yine Birinci Dünya Savaşı içinde Rus Savaşı'nın, yani Osmanlı-Rus Savaşı'nın son savunma hattı, yani 3. Ordu'nun tabiriyle, 3. Ordu Komutanı'nın tabiriyle Osmanlı-Rus Savaşı'nın son kırmızı çizgisi olarak anılır Harşit savunması. Tabii ki Ruslarla biz bu zamana kadar 11 büyük savaş yaptık. Bu savaşların üçünü kazanabildik, gerisini kaybettik. En son kazandığımız savaşlardan, muharebelerden birisi de Harşit Vadisi'nde yapılan savaştır. Harşit dediğimiz zaman, Harşit ve Harşit Vadisi farklı şeyler. Bugünkü Doğankent ilçemizin ilçe merkezine biz Harşit diyoruz. İsmi Harşit nahiyesidir buranın. Harşit Vadisi ise Gümüşhane'den Torul, Kürtün, Doğankent ve Tirebolu ilçelerinden geçen 160 kilometrelik uzunluğundaki Harşit Nehri'nin sağında ve solunda bulunan araziye de Harşit Vadisi diyoruz. Savaşların, Birinci Dünya Savaşı'ndaki savaşların cereyan ettiği vadi Harşit Vadisi. Biz de Tirebolu'dan Gümüşhane'nin Torul ilçesine kadar olan alandaki savaşı özetlemeye çalışacağız. Halk arasında bu savaş Rus-Moskov Savaşı, seferberlik yılları, muhacirlik yılları olarak bilinir. Yani büyüklerimiz hep böyle anlatırlardı. Bu cephedeki askeri faaliyetler 1916 yılında başlamıştır. Daha doğrusu Rus ordusu hem sahilden, Temmuz 1916'da sahilden hem de Bayburt Gümüşhane istikametinden Torul'dan Kürtün'e doğru Harşit Vadisi'ne giriş yaptı. Dolayısıyla Türk birlikleri de 3. Ordu Komutanı Vehip Paşa ve Osmanlı Genelkurmayı Tirebolu Kemah hattında bir savunma alanı oluşturdu. Yani Tirebolu'dan Kemah'a kadar olan kısım üzerinde Türk birlikleri dağlara, tepelere konuşlandırılarak burada bir savunma hattı oluşturuldu. Bizim bölgemiz için 3. mıntıka önce ordu bölgeyi mıntıkaya ayırdı. Mesela 5. Kolordu Komutanı Mareşal Fevzi Çakmak Paşa Alacura'nın Zihar Köyü'ne konuşlandı. Şimdiki ismi Çakmak Köyü'dür. Yine Tirebolu, Doğankent ve Torul'u savunacak olan 37. Kafkas Tümeni de Zendin, Tepelan, Şadıyaylası, Harşit Nahiyesi, Eymür ve Harşit Çayı'nın batı sırtlarına konuşlandı. Tümenin 3 alayı var. 109, 110 ve 111. alaylar. Burada tabii ki bazı istihkam ve mevzi alanları var. Bunlar askeri belgelerde var. Bunlar genellikle biraz yerel isim olduğu için bizi şey yapabilir, belki ilgimizi çekmeyebilir ama onları da anmak istiyorum.
109. Alay Tirebolu'daki Haç Çayı'nın ağzından Halaşlı köyüne kadar olanı savunuyor. 111. Alay Halaşlı, Arslancık ve Eymür'e kadar olan alanı savunuyor. 110. Alay ise Eymür köyünden itibaren Ataköy, Oyraca, Damdıköy ile Harşit, Kayabaşı, Ayıt ve Şadı Tepe alanına kadar olan alanı savunuyor. Bu üç alayın toplam er sayısı 3719 piyade eri var. Yine burada 106 mekkare mevcut, yani taşıma hayvanları mevcut. Ve 33 tane de devesi var tümenin. Toplam şey sayısı bu. Tabii ki Ruslar gerek Gümüşhane üzerinden gerek sahil bölgesinden saldırıya geçtikten sonra Türk birlikleri burada istihkam ve mevzi çalışmalarına başladılar. Bundan yani 1916'nın Temmuz ayında Türkiye ile Rusya arasındaki sınır Harşit Vadisi olmuştu, Harşit Nehri olmuştu. Nehrin doğu kısmı Rus işgalinde, batı kısmı Türklerin elindeydi. Bu şeyler, vadinin mevzi alanları Tirebolu'nun Orta Cami köyü başındaki Belen Mahallesi'nden Torul İkiz Su'ya kadar uzanan alanlar boyunca yapıldı, devam ettirildi. Bu araziden çektiğimiz şey var, mevzi görüntüleri var. Adnan arkadaşımızla beraber çekmiştik. Orada ekranda görüyorsunuz. Bu mevziler Tirebolu İnköy'ü çıkışlı olup Tirebolu Ayağ Tepesi, İnköy, Halaşlı, Köseler, Armutlubük, Arslancıkbaşı, Boz, Zendin, şimdiki ismi Dokuzkonak, Şaban Kalesi, Eymürbaşı, Oyraca, Gariygen, Dandubaşı, Yaşmaklı Tepe Alan, Olacak, Ağaçbaşı, Böğürtlenbükü, Polat Yaylası, Abadan Yaylası'ndan istikametinde. Kavraz yolu üzerinden çıkışlı istihkamlar, Öküz Çekeceği, Kayabaşı, Ayıp, Çamur Alanı, Üçtaş Köyü tarafına bakan açık alan, Tepe Alanı, Şadı Yaylası, Melekgözü, Yunustepe, Kurbantepe, Şadı Çatakçayır Yaylası, Çıktık Düzü'ne kadar devam ediyor. Ve bu işte Torul'un Gavur Dağları'na kadar devam ediyor. Devamı da Kemal'e kadar uzanan güzergah. Yine Harşit Yeniköy'den Yeniköy, Yerlice, Çakrak, Doymuş, Gökçebel, Üçtaş Köyü, Gürgen Tepesi, Üçtaş Köyü, Akköybaşı ve Kayabaşı Yaylası'na kadar devam ediyor. Tabii ki buradaki daire şeklindeki istihkamlar, buradaki komuta merkezleri, istihkam alanları, bu şeyler, nöbet alanları günümüzde de halen canlılığını şey yapmaktadır, göstermektedir. Tabii ki bu mevzi alanlarının, istihkam alanlarının oluşturulması zaman zaman büyük zorluklar yaşanmıştır. Mesela bunlardan birisi Eylül 1917'de Tirebolu Çatalkaya'da bulunan 37. Kafkas Tümeni'nin 109. Alayından İstihkam Subayı Sabri Bey'in yazdığı bir rapor var. Sabri Bey diyor ki istihkam alanlarının oluşturulması sırasında 1 metre derinliğinde 68 metre uzunluğunda 8 mangalık siper yaptık. Aynı mevkide 1 metre derinliğinde 12 metre uzunluğunda yol çalışması yapılmıştır. Siperler tam olarak 50-60 santimetre kazıldığında su çıkmış. Kumluk olmak dolayısıyla sudan dolayı siperler tutmuyor.
Bir akşam evvel yapılan siperler ertesi gece kumların akmasıyla bile doluyor. Hele bir rahmette yani yağmurda istifade edilemeyecek bir hale gelecektir. Gömme değil, adi boy siperi bile tutturamıyorum. Siperlerden çıkan su birbirine akıyor. Her siperin altından su çıkıyor. Ne kadar kazılsa da dere satından yani yatağından aşağı tamamen sudur. Sulu kumu kürekle yukarıya atıncaya kadar kürekte bir şey kalmıyor. İğne ile kuyu kazmaya dönüyor. Bu suyu bertaraf etmek için bir şey düşünemedim. Bu hususta takip edeceğimiz hat ve hareketin emir ve işare arz olunur. Yani o siper ve mevzi alanlarından küçük bir örnek vermek istedim. Yine bu mevzi alanlarında halkın hafızasında da var. Soba borularına top süsü verilerek bu siperlere yerleştirilmesi olayı var. Bunu biz de halkın hafızasında olduğunu düşünüyorduk. Fakat daha sonra bunun arşiv belgelerinde de yer aldığını gördük. Osmanlı ordusundaki top sayısı az olduğu için elde kalan toplar siperlere taşınıyor. Böylece top sayısının fazla gösterilmesi sağlanarak Ruslara gözdağı veriliyor. Bu uygulama birçok bölümde var. Mesela Harşit'in Orece köyü başından Kosköy'ün doğusuna bir atış gerçekleştiriliyor. Sonra o top alınıp Dandı köyü başına getiriliyor bir gece sonra. Oradan tekrar bir atış getiriliyor. Yine Güce Boz mevkindeki bir top Rus mevkilerine ateş ettikten sonra Şabankale'ye getiriliyor. Oradan tekrar ateş ettiriliyor. Bu şekilde yani top sayısının çok olduğu yönünde yani Ruslara karşı bilgi vermeye çalışıyoruz. Yani izlenim uyandırmaya çalışıyoruz. Yine şimdi Temmuz ayından itibaren Ruslar Harşit'e ulaştı. Buradaki mesela Doğankent'te ilk Rus birlikleri 2 Eylül 1916'da görüldü. 2 Eylül 1916'dan itibaren Doğankent'te Rus birliklerinin olduğunu biliyoruz ama bunlar şimdi Harşit Nehri iki kuvvet arasında sınır olduğu için daha çok keşif ve baskınlı hareketler. Hemen örnek veriyorum size yani şeye göre, belgelere göre. Şimdi Osmanlı subaylarının günlük savaş raporları var. Her akşam tutulan savaş cerideleri var. Bu ceridelerde o günkü vukuatı alayın sorumlusu komutanı hemen bir üst amirine bilgilendiriyor. Bu şekilde 18 aylık işgal dönemindeki aşağı yukarı gün gün o bölgede olan biten çatışmalardan, baskınlardan gün be gün haberimiz var. Hemen birkaç tane örnek vermek istiyorum. 18 Eylül'de Ruslar Güreler yönünde sahil grubunun sol tarafına baskın yapmış ancak bir sonuç elde edememiş. 22 Eylül 1916'da Rus kuvvetleri Harşit Nahiye merkezine bu baskın yapmışlar. Bazı siperlere zapt etmişler. 25 Eylül'de tekrar Manastır Bükü'ne inmişler. 27 Eylül'de Harşit Çayı'nın yükselmesi nedeniyle geçit verilmemiş. Yani bunu rapor ediyor. Bazı yerlerde 160 santimetre suyun derinliğinden bahsediliyor. Bazı yerlerde 80 santimetre ölçülüğünden bahsediliyor. Yine Rus tahkimatında Rusların siperlerin telgüyle çevirdikleri, projektör kullandıkları, gece aydınlatma fişekleri kullandıklarını biliyoruz.
Bu şekilde gün gün işte 28 Ekim 1916'da Dokuzkonak köyüne top ateşi yapılmış. 29 Ekim 1916'da işte Elceğiz civarında iki Rus askeri öldürülmüş. 2 Kasım 1916'da Rus askerlerinin ikisi öldürülmüş, Rus taarruzu geri püskürtülmüş. 4 Kasım 1916'da Ganyaş Kuzan keşif kollarına Ruslar taarruz etmişler. Bunun gibi günlük şeyler var, savaş raporları var. 37. Tümen'in alay merkezi ise 37. Tümen'in merkezi Espiye'nin Arpacık köyündeydi. Bu arada yani karşılıklı çatışmalar yapıldığı sırada ordunun komutanı, 2. Kafkas Kolosu komutanı Mirliva Fevzi Paşa Alucra'dan hareket ederek Gazıkbeli Yaylası üzerinden Harşit ve Tirebolu ve İnköy'deki askeri birlikleri denetliyor. Yine 16 Kasım'da, yani 11 Kasım günü geldi. 16 Kasım'da denetleme yaptıktan sonra tekrar Alucra'nın Zihar köyüne, yani Çakmak köyüne döndü. İşte 23 Kasım'da Kürt'ün güvende pazarına Ruslar 27 top atışı gerçekleştirdi. Fakat şey verememişler, zayiat verememişler. Bedreme Kalesi'ne 24 Kasım'da biz hücum ettik. Bedreme Kalesi bu arada Rusların karargahı konumundaydı. İşte Rusların 190. alayından aldığımız esirler var. Dikkat edersek bu dönemdeki harekatlerin genelde keşif kolları üzerinden icra edildiğini görüyoruz. Yani iki tarafta birbirlerinin durumlarını izlemekle meşguldür. Yani diğer cephelerde olduğu gibi burada topyekun bir cephe savaşı yapılmadı. Yani karşı taraf Harşit Nehri'nin doğusu Rus işgalinde, Harşit Nehri var, batısı Türklerin elinde. Buradan bir gözetleme dengemeler yapıyoruz. Yine 1917 yılı da bu şekilde karşılıklı savaş ve baskınlarla, keşif hareketleriyle geçiyor. Fakat tabii ki 1917'de Sovyet Çarlık Rusyası dağılıp da Sovyetler Birliği'nde bir Bolşevik devrim ihtilali meydana geldiği için bu Türk ve Rus cephelerde bir sükunete sebep oluyor. Yani ülkenin rejimi değişmiş, Çarlık rejimi gitmiş, yerine yeni bir yönetim oluşturulmuş. Geçici Kerenski yönetimi iş başına gelmiş. Tabii ki yönetimin bazıları savaşa devam edilmesini istiyorlar, askeri kanat devam edilmesi istiyor. Fakat işçi ve köylü temsilcileri Birinci Dünya Savaşı'nın bir an önce bitirilmesini istiyorlar. Bizim Harşit cephesinde bulunan Rus birlikleri de kendi memleketlerinden, karargahlarından çok uzakta kaldıkları için bazı lojistik sorunlar da ortaya çıkıyor. Fakat mesela 1917'nin kış şartları çok zorlu geçti, yani çok zorlu geçti kış şartları. Bu hem belgelerde var. Bu kış şartlarına hazırlıklı olduklarını biliyoruz Rus askerlerinin. Ama genelde cephede bir barış sükunet havası hakim oldu. Tabii ki bölgede kış aylarının çok yoğun geçmesi, yani ve soğuk açlık sebebiyle Osmanlı ordusundan da firar vakalarını da tespit ediyoruz. Hatta bu firar vakalarının önüne geçmek için, yani asker kaçaklarını tekrar toplayıp da geri cepheye sevk etmek için Gazi Topal Osman Ağa'nın da bu işte görevlendirildiğini biliyoruz. Rusya'daki savaş devam ederken bu şey içerisinde Çatışmalar içerisinde belki en önemli sayabileceğimiz bir harekat Kabaktepe, Güvendere ilçesinde bulunan bir Kabaktepe şehitliğinin, yani Kabaktepe'nin geri alınması meselesi. Çünkü Eylül 1917'de Rus birlikleri Kabaktepe'de bizim 15 askerimizi şehit etmişti. Vehip Paşa buraya bir baskınla geri alınmasını emretti. Bizimkiler de 11 Kasım 1917'de Kabaktepe'ye bir harekat çıkarttık. 23 Kasım'da bu harekatı bitirdik. Kabaktepe'yi geri aldık. Osmanlı-Rus Savaşı içerisindeki o diğer keşif ve baskın seferlerinin dışındaki en önemli şey bu gibi gözüküyor. Tamam, bunu bitireceğim yavaş yavaş. Bu 1,5 yıllık savaş döneminde Aralık 1916'ya kadar 248 şehit verdik. Fakat Genelkurmay'ın internette de var şehitlerimiz listesine göre toplam şehit sayımız 192. Fakat bunun sadece bilinen şehit sayısı olduğunu düşünüyoruz. Ayrıca yöre halkından ve milislerden düşen şehitlerin listede olmadığını biliyoruz. Bu şehitlikler içinde sadece Kabaktepe şehitliği resmi bir şehitlik olarak bilinmektedir. 2007 yılında inşaat törenle ziyaretçilere açılmıştır. Bunun dışında işte Tirebolu 9 Konak Köyü ile Güce sınırları arasındaki Giyimli Mahallesi'nde meşhur asker şehitlikleri var. Burada 15 kişi var. Harşit'e bağlı Doğankent Yeniköy'de yerel imkanlarla yapılan Ordu Osman'a ait bir şehitliğimiz var. Tirebolu'da İnköy'de Ahmet Köse Fındık Bahçesi'nde bir askerin şehit olduğunu biliyoruz. Yine Doğankent sınırları içerisinde Oyraca Köyü'nde, Harşit Merkez'de, Yeşiltepe Mahallesi'nde, Yanakkaya mevkiinde, Süttaşı Mahallesi'nin üst kesimlerinde, Gerlice'de, Doymuş Köyü'nde, Çatak Köyü'nde, Kanyaş'ta, Üçtaş'ta, Akköy'de, Taşlıca'da, Kızılay Dağı'nda, Süme Mahallesi'nde buralarda meşhur şehitliklerin olduğunu biliyoruz. Yaklaşık buradaki savaş 1,5 yıl kadar sürdü. Türklerle Ruslar arasında Ruslarla bugün ilişkilerimiz iyi vaziyette. Türk tarihteki Türk-Rus mücadelelerinin, savaşlarının en son örneklerini, en son savaşı Harşit Vadisi'nde gerçekleşti. Bu vesileyle geçmişten günümüze savaşlara şehit düşmüş askerlerimizi, gazilerimizi Allah'tan rahmet diliyoruz. Sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.